İsmail Saymaz, halktv.com.tr. Gri pasaportla Malatya'dan 2 tur gitmiş, 40 bin avro gelmiş. Gazeteci Ruşen Çakır geçen hafta Fransa'ya yaptığı vize başvurusunun reddedildiğini açıkladı. Çakır kaçak işçi mi? Sığınmacı mı? Aksine Medyascope adlı internet TV'sinin sahibi olan şöhretli bir gazeteci. Fransız ekolünden Galatasaray Lisesi mezunu. Bu niteliklerine rağmen geri çevrildi. Çakır tek örnek değil üstelik. Avrupa, Türkiye'ye vize duvarı ördüğü için 5 Schengen başvurusundan biri olumsuz dönüyor. İş insanlarına, konferans daveti alan akademisyenlere bile vize verilmiyor. Turizm şirketleri vizesiz ülkelere tur kaldırıyor. Öğrenci vizelerinin %50'si reddediliyor. Büyükelçiler yoğunluk var gerekçesini gösterse de asıl neden Türkiye'den kaçış. Avrupa, beyaz yakalılar ve öğrencilerin dönmemesinden endişeleniyor. Nasıl endişelenmesinler? Hele de gri pasaport skandalından sonra. Hizmet pasaportu diye bilinen yurt dışında çalışmak ya da bir hizmeti görmek için hükümet, özel idareler ve belediyelerce görevlendirilenlere verilen vizeye ihtiyaç olmaksızın seyahat edilmesini sağlayan gri pasaportun Türkiye'de insan kaçakçılığı için kullanıldığı ortaya çıktı. İki kafilede 98 kişi gönderilmiş. Türkiye'de 19 şehirde 27 belediyeyi içine alan kaçakçılık skandalı ilk olarak Malatya'nın Yeşilyurt Belediyesi'nde patlak verdi. Arka planı şöyle. Yeşilyurt Belediyesi ile Malatya Kişisel Gelişim Dünyası Derneği arasında protokol yapıldı. Dernek Yeşilyurt'ta değildi. Kamu yararına çalışan dernek vasfı yoktu. Pek çoğu Malatya dışındaki ikamet edenlerin usulsüz üye yapıldığı bir dernekti. Besbelli kaçakçılık için kurulmuştu. Protokole göre 15 Şubat 27 Şubat 2020 tarihleri arasında çevreye duyarlı bireyler yetiştirmek projesi kapsamında Almanya'nın Hannover şehrine 53 kişi götürüldü. Bir de 16 Eylül 28 Eylül 2020 arasında dernek üzerinden 45 kişilik ikinci kafile gönderildi. Şebekenin Türkiye ayağında Yeşilyurt Belediye Başkan Yardımcısı Bekir Karakuş'la kapatılan Bingöl Servi Belediye Başkanı Ali Ayrancı var. İkisi de AK Partili. Almanya ayağındaysa Ersin Kilit bulunuyor. 40 bin avro. Malatya Cumhuriyet Başsavcılığı insan kaçakçılığı suçu kapsamında Haziran'da operasyon yaptı. Karakuş, Ayrancı ve Kilit tutuklandı. Karakuş ifadesinde Kilit'in Ayrancı ile birlikte yurt dışına insan götürmek için belediyeye proje sunduğunu söylüyor. İkinci kafile için 170 bisiklet bağışlayacağım dediğini savunuyor. Kilit, Almanya dönüşünde Karakuş'a 40 bin avro vermiş. Karakuş bu parayı Yeşilyurt'ta Emanet Çarşısı ve Doğal Ürünler Pazarı adlı yoksullar yararına hizmet veren çarşının kuruluşu için harcadığını iddia ediyor.
Kilit ise Karakuş'un Almanya'da bizi de gezdirir misin dediğini ileri sürüyor. Belediye çalışanları haricinde Almanya'ya gönderilen kişilerden haberdar olmadığını ileri sürüyor. Belediyeden davet mektubu istediğini, yazıyı hazırlayıp gönderdiklerini, kendisinin imza attığını savunuyor. Karakuş'la Başkan Yardımcısı Şahin Özer'i Almanya'da gezdirdiğini, iki kişinin konaklama masraflarını karşıladığını söylüyor. Kilit 40 bin avro iddiasını reddediyor. Ancak İstanbul'da yaşayan kuzenine teslim edilmek üzere 17 bin avro verdiğini anlatıyor. Bu arada İçişleri Bakanlığı'nın aralarında Karakuş'un da olduğu 4 belediye yöneticisi hakkında verdiği soruşturma izni Danıştay 1. Dairesi tarafından sorumluluk valilikte denilerek kaldırıldı. Karakuş 4 Temmuz'da tahliye edildi. Siyasi parti bağı yok diye. Kilit ve Ayrancı ise tahliye için 2 Eylül'de Malatya 3. Sulh Ceza Hakimliğine başvurdu. Talepleri reddedildi. Ayrancı'nın avukatları itiraz etti. Savcılık memur görevlendirdi ve itirazı 16.55'te Malatya 7. Asliye Ceza Mahkemesi'ne ulaştırdı. Mahkeme Ayrancı'yı tahliye etti. Kilit'in avukatları şaşkındı. Aynı hakimliğe başvurduklarında hakim ertesi gün izne çıktığını öğrendiler. Kilit şu an Akçadağ T tipi cezaevinde. Avukatı Emircan Eren, Ayrancı'nın tahliyesinden bir hafta önce Kilit'e ben çıkacağım, dişini sık, sen de çıkacaksın fakat sessiz kal dediğini söylüyor. Tahliye eden hakimin Ayrancı ile hemşeri olduğuna ve avukatlıktan geçtiğine dikkat çekiyor. Eren, taraf olmayan bertaraf olur sözü doğru. Taraf olmamız gerekiyormuş. Alman vatandaşı diye, siyasi parti bağlantısı yok diye, belediye meclis üyelerini tanımıyor diye Kilit bırakılmıyor. Tek suçlu Kilit mi? Kilit suçsuz mu? Değil elbette. Adı Ordu'da ve Elazığ'daki gri pasaport skandalında da geçiyor. 46 kişinin gri pasaportla Almanya'ya gelişine sebebiyet verdiği için Hannover Sulh Hukuk Mahkemesi'nde 900 avro para cezası yedi. Peki kaçakçılığının tek sorumlusu Kilit mi? Karakuş Belediye Meclisi'nden seyahat kararı çıkarttı. Gri pasaportları hazırlattı. Almanya'da kıyak geziye katıldığı, 40 bin avro aldığı halde serbest kalıyor. Ayrancı ise Kilit'le ortak hareket etmesine, kaçakları belirlemesine, parayı toplamasına, Malatya'dan Elazığ ve Ordu'ya kadar her kaçakçılıkta yer almasına rağmen bırakılıyor. Muhtemelen Karakuş ve Ayrancı AK Partili oldukları için korunuyor. Bu çifte standart Türkiye'den gitmek için haklı bir gerekçe değil mi? Sonra neden Avrupa Schengen vermiyor? Neden Meksika vize uyguluyor? AK Parti hukuk tanımaz kararlarıyla Türkiye'yi açık hava cezaevine çevirdiği ve kötü yönetimi sonucunda yoksulluğa sürüklediği, bu yüzden özgürlük ve iş arayan Türkler katar katar batıya göçtüğü için.
Türkiye Cumhuriyeti'nin en itibarlı evraklarından olan gri pasaport, insan kaçakçıları tarafından ak vizeye dönüştürüldüğü için. Alevi'ye oy vermem diyenlerin oranı %23. CHP'nin geçen cuma yapılan parti meclisi toplantısında Kılıçdaroğlu'nun güvendiği araştırmacılardan biri Aksoy Araştırma'nın sahibi Ertan Aksoy, saha çalışmalarından derlenmiş veri ve analizler doğrultusunda CHP'lilere sunum yaptı. Sunumu Kılıçdaroğlu da izledi. Bir CHP parti meclisi üyesinden aldığım bilgiye göre sunumda iki veri öne çıkıyor. İlki Alevi Cumhurbaşkanı adayı verisi. Alevi Cumhurbaşkanı adayına oy verir miydiniz sorusuna katılımcıların %33.8'i kesinlikle verirdim derken %22.3'ü veririm diyor. Toplamı %56.1 yapıyor. %17.8'i kesinlikle vermeyeceğini, %5.8'i ise vermeyeceğini kaydediyor. Toplam %23.6. Kararsızlar %20.3'te kalıyor. AK Partililerin %40.9'u, İyi Partililerin %25'i ve MHP'lilerin %24.6'sı Alevi bir adaya oy vermeyeceğini söylüyor. Aksoy sunumunda Türkiye'de Alevi karşıtlığının öteden beri var olduğunu ancak kitleselleşmediğini, buna karşın hegemonyasının toplumsal karşılığından yüksek olduğunu ifade etti. Diğeri ise Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığı verisi. Kılıçdaroğlu'nun Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olması durumunda kime oy verirsiniz sorusuna katılımcılardan %53.6'sı Kılıçdaroğlu'na, %46.4'ü ise Erdoğan'a vereceğini söylüyor. Aradaki fark %7.2. Kararsızlar hesap edilmezse bu oran %5.1'e iniyor. HDP seçmenlerinin %100'ü Kılıçdaroğlu'nu destekliyor. Bu oran CHP'lilerin de üzerinde. Çünkü CHP'liler %3.4 fire veriyor. İyi Partililerin %8.7'si ise Erdoğan'a oy vereceğini söylüyor. MHP'lilerin %35.3'ü ise Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğini belirtiyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.